Arkadaşlar merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü aracımız 2018 model Ford Courier Titanium. Titanium Plus bu aracımız. Aracımızın bugün orijinal ekranına geri görüş kamerası montajımızı yaptık. Video oynatma işlemlerimizi yaptık ve diğer işlemlerle alakalı da size detaylı bilgi vereceğim. İşte isterseniz aracımızı şöyle gösterelim. 2018 model bu aracımız. Arkadaşımız Tekirdağ Çorlu'dan montaj için yanımıza geldi. Kameramızı gösterelim. Kameramız bu şekilde görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Hiçbir yerde delme kesme işlemi yapılmadan aracın kendi bagaj butonu kameralı olarak değişti. Tamamen aracın orijinalliği bozulmadan yapılmıştır. Ekranımıza geçelim. Şimdi şöyle gösterelim arkadaşlar. Aracımızı geriye alarak başlayalım. Aracı geriye aldığımız zaman geri görüş kameramızı görüyorsunuz. Çizgilerimiz de görmüş olduğunuz gibi direksiyonumuza göre hareket ediyor arkadaşlar. Geri görüş kameramız bu şekilde. İsterseniz videomuza bakalım. Videomuzda bu şekilde. Gayet kaliteli bir şekilde arkadaşlar. MP3, MP4 istediğiniz türdeki videolarınızı atarak aracımızı izleyebiliyoruz. Onun dışında aracımızın kumanda cam indirme kaldırma sürelerini de kısalttık. Onu da gösterelim. Şöyle gösterelim isterseniz. Camlarımız kalkıyor arkadaşlar. Kumanda cam indirme kaldırma sürelerimizi de kısalttık. Şöyle kumandanın tek basmada kaldırma olayını gösterelim. Tek kilitlemede kapılarımız bu şekilde, camlarımız kalkıyor arkadaşlar. İki kere bastığımız zaman aracımız bize korna ile geri bildirimde bulunuyor.
Görmüş olduğunuz gibi. İşlemlerimiz bu şekilde. Yaptırmak isteyen arkadaşlar iletişim bilgilerindeki numaramdan tarafıma ulaşabilir. Takip ettiğiniz için teşekkür ederim. İyi günlerde sağlıcakla kalın arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.